Ne oynuyorsun?
Scary Teacher'ın farklı.
Hadi bakalım.
Bakın. Ben bunu seçtim. O? Aa!
Oo, hocam ne yapıyorsun ya? Manyak mısın nesin?
Bir şey diyeceğim, boğalar kırmızı rengi sevmez ki. O.
Oo.
Boğalar kırmızı rengi sevmez.
Ay acıdım öğretmenim. Ne yaptın ya? Allah'ım ne yapıyor bu çocuk kız?
Onun nerede olduğunu biliyorum.
Evet. Hangisini seçeceksin?
Hangisini?
Seç birini.
Ben bunu seçeceğim.
Öbürünü seç. Oo, bu da burada çalışıyor.
Kesin.
Müzik çalıyor. Oynamaya geliyor öğretmenimiz. Evet. Şimdi çok güzel oynayacağım. Hop, bravo.
Aa, a, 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 a.
Aa.
<laughs>
Ay bu çocuk ne kadar ya.
Benim gibi.
Evet. Şimdi ne yapacak çok merak ediyorum öğretmeni.
Buraya geleceğim.
Ne yapıyorsun?
Hangisini seçeyim?
Sandviçi seç işte.
Anladın mi? Emin misin?
Eminim.
Az zehir.
Aa, aa.
<laughs>
Ne oluyor buna ya?
Evet.
Neler yapıyor böyle Duru? Evet, şimdi ne yapacak arkadaşlar? Evet.
Geldik. Hmm.
Oo, korkuyu seç.
Hangisi?
Adamı seç istersen.
Tamam.
Aa, aa.
Aa. <laughs> Ya ama yap.
<laughs> Bir tane de yapmayalım, olmaz mı?
Olmaz olmaz.
Hadi. Şimdi ne seçeceğiz?
Aynısı.
Aynısı mı? Hadi bakalım.
Bunu seçiyoruz. Oo.
Oo.
O. <laughs>
Ah. Ne yaptı öyle Duru? Ben anlamadım bile o kadar.
K.
Bayağı öğretmenim. Hadi bakayım. Hadi çocuk, sıradaki ne? Öğretmenim neler yapacaksın? Biz de heyecanla bekliyoruz. Evet. Dur, nereye götürüyorsun çocuğu? Buralarda yok, görmüyor musun?
Bilmem işte.
İşaret olması gerekiyor.
O uyuyor. Tuvalet.
Horluyor mu o ya? Horlama sesi geldi.
Uyuyor işte.
Görev nerede?
Ah. Yok.
Görev yok. Arkadaşlar görevi bulamıyoruz. Aha.
Hangisini seçeyim?
Yarasayı seç. Yarasa mı o?
Evet, versin.
Seç seç seç.
Hı?
Anam korkmadılar. Dur ikisi de.
<laughs> Dansları peki?
Evet çok iyiler ha. Duru. Öğretmenimiz dans ede ede öğrendi artık ya.
Zombi gibi. Ya yapamadık ama ya.
Bu da olmadı be. Olsun. Çok ceza verdik öğretmene Duru.
Evet.
Bir dahaki görevlerde görüşürüz.
Evet.